Trendyol Süper Lig'de lider Fenerbahçe kendi evinde henüz ligde mağlubiyet yüzü görmeyen Volkan Demirel'in Hatayspor'unu konuk ediyor değerli futbol severler. Sanal Spiker YouTube kanalımızdan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine yepyeni bir simülasyon videosuyla karşınızdayız. Evet. Lider yolunda dolu dizgin devam ediyor. Hatayspor'da ligde mağlubiyeti olmayan takımlardan biri. Gerçekten haftanın kritik maçlarından biri olacak. Derbi var. Galatasaray Beşiktaş derbisi aynı hafta, bir gün sonra da bu maç oynanacak. yirmi iki Ekim Pazar günü akşam saat on dokuzda oynanacak olan bu mücadelede biz Sanal Spiker YouTube kanalımızda canlı yayında karşınızda olacağız arkadaşlar. Canlı yayınımıza hepinizi bekliyorum ve davet ediyorum. Bu maç hakkındaki yorumlarınızı, skor tahminlerinizi ve düşüncelerinizi de bu videonun altına yazmayı unutmayın. Evet, İsmail Kartal yönetimindeki lider Fenerbahçe bakalım Hatayspor engelini de kayıpsız geçebilecek mi? Haftanın gerçekten kritik maçlarından biri olacak. Derbiyle beraber. Derbi başlı başına zaten çok kritik. Bu maçta çok kritik olacak. Livakovic kaleyi koruyor. Osayi Samuel, Becao, Djiku, Ferdi. Önlerinde İsmail Fred, Szymanski. Sağda İrfan, solda Tadic. En uçta da Edin Dzeko görev yapacak Fenerbahçe'de. Hatayspor'da kalede Erce var. Kamil Ahmet, Maksimovic, Kilama, Gulam defansta bir dörtlü. Görkem, Aburjana, Dele Başuru orta sahası. Sağda Rivas, solda Lamkel. En uçta da Dadaşov görev yapıyor Hatayspor takımında. İki takıma da gönülden başarılar diliyoruz. Haftanın kritik maçlarından birinde bakalım simülasyon nasıl bir sonuç verecek. Szymanski, İsmail Yüksek, Edin Dzeko, şimdi Tadic, Fenerbahçe hata, Edin Dzeko bıraktı İrfan'a, İrfan kontrol, şut, kaleci Erce. Atak devam ediyor İrfan. Döndü Szymanski, gol pozisyonu, bir vuruşta savunmaya çarpan top kornere gitti. Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe. on sekizinci dakika. Dušan Tadic kaleyi yokluyor, son anda Kamil Ahmet. Tadic kullanıyor. Orta geldi içeriye. Bir kafa ve gol!
Edin Dzeko kaptan yine attı. Gerçekten bu sezon üç büyüklerin forvetleri kendilerine hayran bırakmaya devam ediyorlar. Galatasaray'da Icardi, Fenerbahçe'de Edin Dzeko, Beşiktaş'ta Vincent Aboubakar. Gerçekten müthiş başladılar sezona. Gollerini atmaya devam ediyorlar. Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor Edin Dzeko'yla. Kamil Ahmet bıraktı Maksimovic. Aburjana, Dadaşov, Hatayspor ata, Sakata Rivas. Rivas, şimdi pas Dele Bashiru. Top yine Hatayspor'da. Görkem. Görkem bıraktı Dele Bashiru. Cezanın içi Dadaşov vuruyor. Beraberlik golü. Hatayspor beraberliği yakalıyor. Fenerbahçe karşısında. Dadaşov. Topu ağlara gönderen oyuncu Hatayspor'da. Skorda durum bir bir. Dele Bashiru'nun asisti, Dadaşov'un golü. Fenerbahçe bir, Hatayspor bir. Szymański. Rivas'ta kaldı top. Rivas. Taşıyor ileriye doğru Rivas. Ferdi karşısında. Şimdi Dadaşov bıraktı. Görkem cezanın içi Lamkel çaprazda. Gol pozisyonu ortaya doğru çeviriyor ve gol! Dele Bashiru. Hatayspor bir sıfır geriye düşmesine rağmen Kadıköy'de iki bir öne geçiyor Fenerbahçe karşısında. Lamkel ortaya çeviriyor. Dele Bashiru topu ağlara gönderiyor. Kadıköy'de Fenerbahçe bir, Hatayspor iki. Edin Dzeko pas hatası. Top yine Fenerbahçe'de. Fred kazandı. Szymański, İsmail Yüksek. Edin Dzeko, İrfan. İsmail, Fred. Şimdi iyi geldi Fenerbahçe. İsmail vuruyor. iki iki. İsmail Yüksek iki iki. İkinci yarıya golle başlıyor Fenerbahçe. Kadıköy'de gol yağmuru devam ediyor değerli futbol severler. Gerçekten mükemmel bir maç oluyor Kadıköy'de. Skorda durum iki iki. Sahnede olan isim İsmail Yüksek.
Dada Show, Becao araya giriyor. İrfan. yetmiş sekizinci dakika Kadıköy'de iki ikilik beraberlik var. Szymański bıraktı Fred. Tadic. Tekrar Fred'in koşu yoluna. Fred. Orta içeriye gol pozisyonu. İrfan gol! İrfan Can Kahveci. Son haftaların formda ismi. Fenerbahçe'yi Hatayspor karşısında üç ikilik üstünlüğe taşıyor. İlk yarıyı iki bir geride kapatan Fenerbahçe ikinci yarıda üç ikilik üstünlüğe taşıyor takımını İrfan Can. üç iki öne geçiyor Fenerbahçe. Ve karşılaşma sona eriyor değerli futbol severler. Trendyol Süper Lig'de dokuzuncu hafta mücadelesinde lider Fenerbahçe nefes kesen mücadele sonucunda Hatayspor'u ilk yarı iki bir geride tamamlamasına rağmen üç iki mağlup ediyor ve haftayı üç puanla kapatıyor. Arkadaşlar biz de bu maçın canlı anlatımıyla yirmi iki Ekim Pazar günü akşam saat on dokuzda Sanal Spiker YouTube kanalımızda canlı yayında karşınızda olacağız. Canlı yayınımıza hepinizi bekliyoruz. Bu videomuzu da beğendiyseniz emeğimize karşılık olarak aşağıdan beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.